Bilekliğim. Hepsi dağıldı.
Ağlama ama.
Ama bunu bana annem yapmıştı. O vermişti bana. <laughs>
Tamam, üzülme. Boncuklar burada. Kaybolmadı ki. Hem hepsini toplayınca Kiraz'a veririz. Eskisi gibi geri dizer. Aynısı olur. Al bunu geçir. Dur bir dakika. Öyle değil. Ver bana. Of, yine olmadı.
Yapamıyoruz işte. Annemin yaptığı gibi olmuyor.
Üzülme. Biraz daha uğraşalım. Olmazsa annen yine ne yapar? Ne olacak ki?
Yapamaz.
Niye ki?
Çünkü annem çok uzaklarda.
Elif üzülme. Ben sana benim bilekliklerimden veririm, olur mu?
<laughs>
Neden ki?
Çünkü bunu annem benim için yapmıştı. Bu annemin hediyesiydi.
Elif?
Ne oldu? Güzel güzel oynuyordunuz.
Bilekliğim koptu.
Amca vallahi ben bir şey yapmadım.
Tamam Elifciğim, üzülme sen.
Ama bilekliğim...
Gonca ablan toplar şimdi onu.
Selim Bey ne oldu hiç anlamadım. Güzel güzel oynuyorlardı.
Tamam Gonca, sorun değil. Hadi çizgi film izleyelim mi?
Evet.
Hadi bakalım.